Çok kıymetli misafirlerimiz diye söze başladık. Gerçekten de çok kıymetli misafirlerimiz, izleyicilerimiz burada. Kimleri kimleri görüyorum.
Evet, kimler kimler var?
Gerçekten Servet, kimler var?
Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız, Belediye Başkan Yardımcılarımız, Milli Eğitim Müdürümüz hepsi buradalar. Sevgili öğretmenlerimiz burada, sanatseverler, sevgili basın ve geleceğimizin sanatçı adayları, öğrencilerimiz buradalar.
Evet.
Hepiniz hoş geldiniz.
Benimki de titriyor da ben belli etmemek için böyle.
Umut vadeden erkek oyuncu. Bana böyle yapmışlardı.
Can çekiştirdiler. Berda tepkiler.
Yalancı Aranıyor adlı oyunda Soma Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Emin rolüyle Mustafa Çakır.
Umut Vadeden Bayan Oyuncu. Seni Çok Seviyorum adlı oyunda Serap karakteriyle Anadolu Akhisar Anadolu Öğretmen Lisesi Eylem Gürhan.
En iyi erkek oyuncu Ehliyet Senin Neyine? Dön Şinasi Köyüne adlı oyunda Manisa Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nden komiser rolüyle Tolga Demir. Ben de Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum. Gurur duydum kendisiyle.
Açık herhalde.
Evet.
Efendim, yıllar önce elli elli beş senede olabilir, bir anımı hatırlatmak, anlatmak istiyorum. Tiyatrocularla pek yan yana bulunmak istemem, onun içindir.
Tamam, teşekkürler.
Sultan Parkı, Sultan Camii'nin oradaki parkta daha önce bayram yerini kurulurdu. Oraya çadır tiyatroları gelirdi. Biz de bu bayram yerine çadır tiyatrosuna gidelim diye mahallemizden <clears throat> iki tane ufak çocuğu alarak gittik. Gişenin önüne geldik. Üç tane çocuk bileti alacağız ucuz olsun diye. Gişeler adam başını uzattı. İki tanesi burada ama üçüncü kimde? Ben dedim maşallah dedi. Teşekkür ederim. En iyi bayan oyuncu Keşanlı Ali Destanı Salihli Öğretmen Anadolu Lisesi'nden Zilha rolüyle Deniz Tümer.
Evet, heyecanlı çok arkadaşımızın.
Oyun tam bana göre. Seni çok seviyorum. Akhisar Anadolu Öğretmen
Başkanım hoş geldiniz.
Evet, bu sene beşincisini kutluyoruz. Manisa Valiliği, Milli Eğitim Müdürlüğü, Manisa Belediyesi ve Manisa Şehir Tiyatrosu'nun işbirliğiyle beşinci yılını kutladığımız bu Liselerarası Tiyatro Festivali'nin inşallah çok daha ivme kazanarak önümüzdeki yıllar artacağına inanıyorum. Tabii ki sanat yolunda, kültür yolunda gençlerimize sahip çıkmamız gerektiğini her ortamda, her şekilde ifade etmeye çalışıyoruz. Onların geleceği, onların birlikte birbirinden güç alacağı ve bir ekip ruhunu, kendine olan özgüvenlerini kazanma noktasında tiyatroda bir vesile.
Tiyatroda ağlıyoruz, gülüyoruz, üzülüyoruz, seviniyoruz ve yansımalarını seyirciye sunuyoruz. Ben burada emeği geçen, başta jüri heyeti olmak üzere tüm okulların katılımcılarına, değerli hocalarına, değerli gençlere, oyununda oynayan çocuklarımızın hepsini, gençlerine öpüyorum. Hepsine çok sağ olsunlar diyorum. Sağ olun, var olun. Ödül alanların almış almamış hiç önemli değil. Defalarca söylendi. Ben de bir kere daha söylemek istiyorum. Önemli olan burada, bu yarışmada yer alabilmek, bunun hazzını en iyi şekilde yaşayabilmektir gençler. Günün bir gününde bu sahneleri inşallah unutmamanız dileğiyle hepinize başarılar diliyorum. En iyi ikinci oyun Deli Bayramı, Cumhuriyet Anadolu Lisesi.
Evet. En iyi oyun Keşanlı Ali Bey. Salihli Anadolu Lisesi.